Deniz, beş futbolcu, beş kombin gösterdik. Senin sıralamanı istiyoruz. Hadi beş numaradan başlayalım.
Beşinci sıraya Alexander Isak'ı koyuyorum. Eforsuz bir şıklık ama orada çok riskli bir durum var. Nedir o? Yarım kol gömlek. Eğer kumaşı iyi seçmezsek bizi birden babacan bir tavra sokabilir. İyi olan tarafı keten seçmiş olması. Onu beş numaraya koyarım bu haftanın şıklarından.
dört numara.
dört numara her ne kadar gömleği otel çarşafına benzese de Messi diyorum. Messi klasik Messi. Güçlü bir parçası var. O da saati. Siyah pantolon, beyaz gömlek, şık bir saat. Bence konser için ideal. dört numara Messi.
üç numarada kim var?
Tam bir Norveç stilini benimseyen Haaland'ı üç numaraya koydum. Bizim ton sür ton dediğimiz bir şey var. Yani bir rengin farklı tonlarından kombinler yapmak. Riskli tarafı, eğer sıkıcı bir renk seçerseniz eyvah çok sıkıcı bir kombininiz olabilir. Avantajı bize her zaman fit ve uzun gösterir. Haaland da kendine yakışanı seçmiş.
iki numara.
iki numarayı Mbappe'yi seçeceğim hiç aklımın ucuna bile gelmezdi. Gerçekten güzel bir stil. beş takımını siyahla kırmış. Bej ve siyah dengelemeyi çok severim ben. Sadece nereden puanı kıracağım biliyor musun? O sneakerlarından. Bence o sneakerları olmamış ama yine de bu iki numarada olmayı hak etmiyor anlamına gelmesin. iki numara diyorum.
Ve Deniz Satar'ın bir numarası.
Bu tamamen benim için bir şok etkisi oldu. Yamal'dan bahsediyoruz. Bling culture denilen bu parıltılı hayatı ben seçtim kültürüne ait takılar, tokalar, onlar bunlar. O beyaz kombiniyle o kadar güzel kombinlemiş ki o takıları, normalde fazla takı biraz böyle ince çizgi çok kötü durabilir. Ama Yamal çok güzel kombinlemiş. Onu zirveye koyuyorum bu hafta.